Herkes için İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda mutlaka bilmeniz gereken 500 İngilizce fiil serimizin 5. ve son videosu olan 100 fiili tanıtacağız. Serinin önceki videolarına sağ üst köşede çıkan kartlardan, açıklama kısmından ve yorumlardan ulaşabilirsiniz. Bu videodaki fiilleri açıklama kısmındaki internet sitemizden ücretsiz bir şekilde PDF olarak indirebilirsiniz. Fiillerin örnekleri videomuzda bulunmasa da sizler için internet sitemizde fiillerin örneklerine de yer verdik ve örnekli bir şekilde de PDF olarak indirebilirsiniz. PDF'leri indirmek veya örnekleri görmek için açıklama kısmındaki linke tıklayın, daha sonra sayfayı biraz aşağıya kaydırın. Ekranda gördüğünüz gibi fiiller bölümlere ayrılmış bir şekilde listelendiğini göreceksiniz. Bu listeden görüntülemek veya indirmek istediğiniz bölüme tıklayıp gidebilirsiniz. İndirme butonları da her tablonun sonundadır.
Pour,
Dökmek, akıtmak.
stir,
Karıştırmak.
clean,
Temizlemek.
grant,
Vermek.
account,
Açıklamak, hesaba almak.
stretch,
Uzanmak.
rest,
Dinlenmek.
separate,
Ayırmak.
aim,
Hedeflemek.
cite,
Alıntı yapmak.
divide,
Bölmek.
oppose,
Karşı çıkmak.
question,
Sorgulamak.
rush,
Acele etmek, düşünmeden girişmek.
employ,
Kullanmak, istihdam etmek.
dance,
Dans etmek.
match,
Eşleştirmek.
emphasize.
Vurgulamak.
Lack.
Yoksun olmak.
Decline.
Azalmak, reddetmek.
Invest.
Yatırım yapmak.
Expose.
Maruz bırakmak.
Succeed.
Başarmak.
Celebrate.
Kutlamak.
Accuse.
Suçlamak.
Hand.
El uzatmak, yardım etmek.
Land.
Karaya çıkmak.
Reject.
Reddetmek.
Escape.
Kaçmak.
Cast.
Dökmek, atmak.
Convince.
İkna etmek.
Assess.
Değerlendirmek.
Lower.
Azaltmak.
Approve.
Onaylamak.
Acquire.
Elde etmek.
Compete.
Rekabet etmek.
Mind.
Kulak vermek, aldırış etmek.
List.
Listelemek.
Regard.
Bakmak.
Knock.
Kapıya vurmak.
Review.
İncelemek.
Wrap.
Sarmak.
Display.
Göstermek.
Suspect.
Şüphelenmek.
Permit.
İzin vermek.
Scream.
Çığlık atmak.
Drag.
Sürüklemek.
Recover.
Geri elde etmek.
Arrest.
Tutuklamak.
Wash.
Yıkamak.
Purchase.
Satın almak.
Shout.
Haykırmak.
Suppose.
Farz etmek.
Perceive.
Algılamak.
Slow.
Yavaşlamak.
Slide.
Kaydırmak.
Inform.
Bilgilendirmek.
Abandon.
Terk etmek.
Transform.
Dönüştürmek.
Bother.
Rahatsız etmek.
Consist.
İhtiva etmek.
Enable.
Olanak tanımak.
Bend.
Bükmek.
Shall.
Ecek, acak.
Rule.
Hükmetmek.
Preserve.
Muhafaza etmek.
Arrange.
Düzenlemek.
Reply.
Cevap vermek.
Lock.
Kitlemek.
Deserve.
Hak etmek.
Tear.
Yırtmak, yırtılmak.
Pose.
Oluşturmak.
Benefit.
Yarar sağlamak.
Resolve.
Çözülmek.
Contact.
İletişim kurmak.
Interview.
Röportaj yapmak.
Quote.
Alıntı yapmak.
Urge.
Israrla tavsiye etmek.
Breathe.
Nefes almak.
Elect.
Seçmek.
Pack.
Paketlemek.
Implement.
Uygulamaya koymak.
Inspire.
İlham vermek.
Adjust.
Ayarlamak.
Retire.
Emekli olmak.
Kiss.
Öpmek.
Dominate.
Domine etmek.
Transfer.
Aktarmak.
Analyze.
Analiz etmek.
Attach.
Tutturmak, bağlamak.
Coach.
Koçluk etmek.
Exercise.
Egzersiz yapmak.
Enhance.
Geliştirmek.
Impose.
Uygulamak.
Evaluate.
Değer biçmek.
Trade.
Ticaret yapmak.
Accomplish.
Başarmak.
Illustrate.
Resimlerle açıklamak.
Monitor.
Gözlemlemek.
Concentrate.
Yoğunlaştırmak. Bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.